Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet değerli dinleyenlerimiz, Mektubat-ı Rabbani dersleri elli altıncı mektubumuza hoş geldiniz. Direkt olarak mektubumuza geçiş yapalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, yeni bir mektubumuzla karşınızdayız. Direkt olarak başlayalım. Evet. El mektubu sadisu vel hamsune. elli altıncı mektup. Peki kime gönderilmiştir? İlâ Şeyhi Abdülvehhabi Eyzan. Yine aynı şekilde diğer mektupta da olduğu gibi Şeyh Abdülvehhab'a gönderilmiştir. Evet. Ne hakkındadır peki? Fi e, tefrizi e, kendisine gönderilmesi hakkındadır ki şahsın mines saadati, seyitlerden birinin kendisine gönderilmesi, havale edilmesi hakkındadır. Evet. Ana konuya girelim. İnne muhakkak ki Cenab-ı Kudsi Saadati, seyitlerin zatı alileri, yani seyitlerin kendileri nasıldır? Kesirul berekati, yani bereketleri çoktur. Yani seyitlerin bereketleri çoktur. Peki ne sebebiyle bereketleri çoktur? Bivasidatil e, cüz'iyeti, yani bir parça olmaları sebebiyle, değil mi? Seyitler e, kimin parçasıdır? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin parçasıdır, değil mi? Ondan dolayı bereketlidir. Zaten söyleyecek. Evet. Peki kimden bir parça olması sebebiyle? Min, min seyyidil evveleyni vel ahirine. Yani öncekilerin ve sonrakilerin efendisinde. E, aleyhi onun üzerine olsun. Yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Daha ve ala alihi ve ailesinin, ehli beytinin üzerine olsun. Peki ne? Es-salavatü, dualar, değil mi? Salatın cemisidir. Yani Allahu Teala Celle Celaluhu'dan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua demektir. Daha ve tahiyyatü, tahiyyat, yani saygılar olsun. Yine e, cemi olarak gelmiştir. Evet. E, ecellü çok yücedir. Neden peki? Min en e, yübeyyine, yani izah edilmekte, açıklanmakta çok yücedir bu seyitler. Evet. Peki ne hususunda ya da ne diyelim buna? Evet. Men e, fiyetuhum, onların e, estağfurullah menqiyetuhum, onların menkibeleri yani kıssaları ve mahmidetuhum ve iyi halleri. Yani bunları izah etmekte çok yücedir. Peki neyle? Bil lisani, dil ile. Dil ile açıklanmakta. Yani onların hallerini, ahvallerini yani dil ile açıklamak, evet, illa ancak e, teçteri'e, ancak biz cüret ediyoruz. Yani normalde herkes bunu açıklamaya ne yapamaz? Yani korkar. Niye korkar? Çünkü seyitlerden bahsediyorsun. Saygı çerçevesi içerisinde konuşmak lazım. Değil mi? Ama biz ne yapıyoruz diyor? Biz buna cüret gösteriyoruz. Biz bunu yapmak için, yani seyitler hakkında konuşmak için tabii güzel yönden cüret gösteriyoruz. Çünkü onlar hakkında konuşmak bizim haddimize değil. Evet. Peki hangi konu hakkında? Fi hadel babi. Bu konu hakkında. Yani bu derken arkadaşlar niye dönüyor? Seyitler konusuna dönüyor. Seyitler konusunda, seyitler hakkında. Niçin peki? Liyekune medhuhum sebeben, yani onların methi sebep olsun diye, onları övmek sebep olsun diye neye? Lisaadatina, bizim saadetimize. Yani onları överek aslında kendi saadetimizi övüyoruz. Peki nasıl? Bak göreceğiz. Bel bilakis innema nemdehu, hatta biz methetmekteyiz. Kimi? Enfüsena, kendimizi methetmekteyiz. Niye? Çünkü biz seyitleri övdüğümüz zaman tam bir e, silsile var değil mi arkadaşlar? Biz se, e, seyitleri övdüğümüz zaman da seyitler kimin parçasıydı? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin parçasıydı. E, peki Peygamber Efendimiz bizim neyimiz? Peygamberimiz, biz onun ümmetiyiz değil mi? Burada ne oluyor? Biz onu övdüğümüz zaman da dolayısıyla kendimizi övmüş oluyoruz. Yani düşünsenize, yani aslında bu tam teşbih uygun değil ama mesela e, babamızı mesela övüyorlar değil mi? Babamızı övüyorlar. E, Peygamber Efendimiz bize babamızdan daha sevecek. Biz baba, babalarımızdan daha çok sevmeliyiz Peygamber Efendimiz. E, babalarımızı biri, birisi övdüğü zaman babamızı biz ne hissederiz arkadaşlar? Bizim de övünç kaynağımız değil mi? Adamın bir babasını övdüğü zaman da o benim babam dersin, övünç kaynağı olur. Evet, devam edelim arkadaşlar. <clears throat> ee, ve nuzhiru, oraya söylemiştik, hani şuradaydık. Evet. Fi e, zamnihi, onlara yapılan metin içinde fi nuzhiru ve de ilan etmekteyiz. Yani söylemekteyiz, izhar etmekteyiz, ilan etmekteyiz. Neyi? El e, meveddetilleti. Yani öyle sevgi ki, yani o sevgiyi ki e, emerana, bize emretti. Kim? Allahu Allah. Neyle? Biha. Yani onu bize emretmiştir. Yani o sevgiyi bize emretmiştir. Onları sevmeyi bize emretmiştir. Burada bir dua var arkadaşlar. Allahümme, ey Allah'ım, ic'alna, bizi kıl, bizi eyle. Kimlerden eyle? Min e, muhabbihim. Onları sevenlerden eyle. Onları sevenlerden eyle. Kimin hürmetine peki? Bi hürmetil seyyidil murselin. Peygamber Efendimizin hürmetine. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine.
Aleyhi onun üzerine olsun. Daha ve ala alihi ve ailesinin ehli beytinin üzerine olsun. Ne es-salatu salat, yani Allahu Teala Celle Celaluhu'dan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua. Daha ve selamu selam, yani dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş Peygamber Efendimizin ve ailesinin üzerine olsun. Evet. Ve hamilu ve vel hamilu taşıyan demektir hamilu. Taşıyan el arizati hadihi, şu mektubu taşıyan, yani taşıyan, getiren, bu manada çıkabilir arkadaşlar. Kimdir? Es-Seyyidü Ahmedü. Seyyid Ahmet'tir. İlk başta ne yaptı? Seyitlerin durumunu beyan etti. Sonra konuya giriyor. Seyyid Ahmet'tir buyurdu. Evet. Peki bu nedendir bu Seyyid Ahmet? Ee, min e, zümreti sadati. Sadat yani seyitlerin sınıfındandır. Ve min cümleti dalebetil ulumi, ilim talebeleri grubundan ve min cemaati e, es-salihine, yani salihlerin cemaatindendir. Ve kat teveccehe, kuşkusuz yönelmiştir. Nereye yönelmiştir? E, peki ila tilkel hududi, yani taraflara doğru yönelmiştir. Peki neden ötürü bunu yapmıştır? Min ciheti e, zîqil maişeti, geçim sıkıntısından ötürü. Yani geçim sıkıntısı var diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Buradaki e, muhatap olduğu kişi Abdülvahhab e, Efendi'ye beyan ediyor. Bu kardeşimiz Seyit'tir. Bazı geçim sıkıntısı olmuştur. Bunun beyanına giriyor arkadaşlar. Kısacası bir izahını yapmak istedim. Geçim sıkıntısından ötürü fe in kâne, şayet olursa fil babi ali, şayet yüce kapınızda mecalün imkan varsa, yani e, mecal derken arkadaşlar şunu demeye çalışıyor. Yani bu kardeşimizin biraz geçim sıkıntısı var. Eğer sizin kapınızda da yani mecal varsa, yani bir e, onun ihtiyacını giderecek para olur. E, tabii ki o zaman zamanda yiyecek olur, giyecek olur. Böyle bir şey varsa diyor, onu soruyor, soruyor İmam Rabbani Hazretleri. Evet. <clears throat> Varsa fel müşaru ileyhi, yani işaret edilen bu zat, yani bu işaret edilen bu zat derken Ahmet, Seyyid Ahmet Efendi'yi söylüyor. E, laikun layıktır. Devam edelim. Peki neye layıktır? Evet. Bin nazari vel imdadi. Yardım ve gözetime layıktır. Yani bu ne demek istiyor? Yani sana gönderiyorum ama gerçekten bu gerçekten yardıma muhtaçtır. Şimdi insanlar birine yardım edeceği zaman arkadaşlar ne niyetiyle veriyor? Sadakasını ne niyetiyle veriyor? Veyahut da zekatını ne niyetiyle veriyor? Sadakasını, zekatını.
Bir an önce vereyim benden çıksın düşüncesi oluyor değil mi? O kişi hiç araştırmıyor değil mi? Zahirine veriyor değil mi? Evet. Arkadaşlar iyice araştırmak lazım. Bakın İmam-ı Rabbani Hazretleri yardıma layıktır derken şu anlamda söylüyor. Bu kişinin gerçekten muhtaçtır. Ben buna ya şahidim, gördüm. Ya araştırdım mahiyeti var arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdiki insanlar, bazı insanlar var. Burada açık konuşmak gerekir arkadaşlar. Adam diyor ki işte ben yardım ediyorum. Kime yardım ediyorsun abi? Üniversite talebesine. Üniversite talebesine. Üniversite talebesinin birçoğu ne halde abi? Ya da üniversite okuyanların birçoğu ne halde? Soruyorum. Şimdi diyecek ki bazıları hepsi bir olmuyor diyecek. Arkadaşlar üniversite ortam, ortamlarında şu anda e, biliyorsunuz siyasi konuya girmek istemiyorum ama bazı kişilerin içeriye alınmasından ötürü sokağa dökülenler, ya adam hırsızlık yapmış, sokağa dökülenler, Abdülhamit Han'ı kötüleyenler, Sultan Vahdettin'e kaçtı diyenler kimler? Çünkü niye? Üniversite ortamında okutulan şeyler belli. Bize sahte kahramanları ön plana çıkartıyorlar. Değil mi? Normalde Çanakkale'de yüzbaşı olan adamı Çanakkale komutanı olarak ilan ediyorlar. İşte e, hepimiz ona muhtaç olarak ilan ediyorlar. Bir gecede cahil bıraktıklarını inkar ediyorlar. Kendi kılıfını uyduruyorlar arkadaşlar. Böyle insanlara yardım ediyorsunuz. Şunu da altını çizeyim. Böyle insanlara yardım edenler, bu kişiler üniversite yaptın, kişiyi araştırmadın. Gitti, o oğlan biriyle zina etti. Üniversite ortamında çok duyuyoruz arkadaşlar. Bize çok gelen insanlar var. Ne olacak? Sen de onun günahına ortaksın kardeşim. Ya ben mi yap dedim? Yap demedin ama yap demesine vesile oluşturdu. Araştırsaydın, bir baksaydın. Gidin Kur'an kursu talebelerine verin. Daha mantıklı arkadaşlar. Bakın inanın bunu nötr olarak söylüyorum. Ben giderim öyle bir, yani Rabbime şükürler olsun, öyle bir şey olduğu zaman da gidiyorum medrese talebelerine veriyorum. Ha güvencim yoksa eğer, diyelim ki mesela atıyorum Hoca Efendi'ye güvenmiyorum. Ne yapıyorum? Gidiyorum talebelere yemek söylüyorum. Gidiyorum onlara döner yaptırıyorum, getiriyorum. Çikolata alıyorum. Çünkü onlara yapıyorum. Niye? Çünkü onlara iyilik yaptığım zaman da biliyorum ki hadis-i şerifte de buyurduğu gibi onlar ne okuyorsa, yani hafızlık yapıyorlar, Arapça okuyorlar, hepsinde bana da yazılıyor elhamdülillah. Çıkarım var ama ne çıkarım var? Ahiret çıkarım var elhamdülillah. Bu şekilde düşünün. Yani bir, burada bir adamlar var. Çok iyi tanıyorum birini arkadaşlar. Yani hatta bunu bana birkaç defa söylediler. Kişi sırf para almak için yani çok iyi eşinden boşanıyor arkadaşlar. Tamam mı? E, kendisi şu an duruyor. Millet hep buna para yağdırıyor. Niye yapıyorsun abi? İşte yardıma muhtaç. Nasıl yardıma muhtaç abi? Nasıl yardıma muhtaç? Ayrıldığı eşi nasıl bir insandı? Herkes tarafından takdir gören bir insandı. Tertemiz bir insandı. Herkes biliyor. Ama niye? Çünkü birkaç kişi de tarafından duyuyor arkadaşlar. İşte böyle yapınca yardım ediyorlar diye. Bunu çıkar için kullanıyor. Milletimizi araştırmıyor zaten. Direkt bunu yapıyor arkadaşlar. Dikkatli olalım. Burada demek istediğimin fazlasıyla anladığınızı umut ediyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Şurada kalmıştık e, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Son derece hak etmektedir. E, layıktır dedik. Neye layıktır? Ve müstehikkun fil gayeti. Son derece hak etmektedir. İlla ve illa ancak eğer yani yüce kapınızda imkan yoksa evet feyenbagi yani onu gerekir. Ne gerekir peki? Tefvizuhu, onu havale etmek, göndermek gerekir. Kime peki? İlâ şahsin minel muhlisine. Yani samimi insanlardan birine göndermeniz gerekir. Yani ben e, size yönlendiriyorum. Sizin de tanıdığınız eğer kapınızda yoksa tanıdığınız biri varsa ona yönlendirin inşallah. Tabi Osmanlı zamanında da usul böyleymiş arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Niçin peki? Liyec'alu onu kılsın için. Liyec'alu onu kılsın için ne? Mutmeinne yani rahatlasın. Onu rahat kılsın için. Evet. Ne yönden peki? Min cihetil maişeti. Geçim yönünden. Yani sıkıntısını gidersin, evine baksın. Çünkü onlara sahip çıkmamız lazım. Onlar bir de Peygamber Efendimizin emaneti. Evet. Velemma teyakkantu böyle mana verelim. Ne zaman emin oldum ki e, enne li cenabikum zatı alinizin zatı alinizin teveccühen etemme tam bir ilgisi vardır. Peki neye? Fi ahvalil fukarai yani fakirlere daha vel muhtacine ve muhtaçlara bir ilgisi vardır. Yani ben biliyorum ki siz onlara yardım ediyorsunuz. Onları seviyorsunuz. E, bu durumda durumunuz da var elhamdülillah. Bunu söylüyor. Evet. E, alel hususi özellikle de e, fi, e, fi imdadi yani yardım isteyenlere es-sadati izami değerli seyitlerin yani yardım isteyenlere yardımına koşarsınız buyuruyor. Ekdemna bu sebeple kalkıştık. Neye kalkıştık? Ala tahriri. Birkaç kelime yazmaya kalkıştık. Evet. Vel mezkuru adı geçen zat Ahmet, Seyyid Ahmet ise ve inlem e, yüstes'ad her ne kadar bahtiyar olmadıysa da ne zaman peki? Vaktezzahabi yani giderken e, yani oraya sizi gönderdiğimde gelirken ne kadar da bahtiyar olmasa da yani ne demektir bu? Çekiniyor. Tabii niye çekiniyor? Çünkü kimseye muhtaç olmak istemiyor. Ne ile peki? E, bi saadatir e, ruhsati izin alma sebebi saadetiyle illa ancak ennehu yani ancak o dahilun dahildir. Dahil olur yani aittir anlamında. Nereye peki aittir? Fi zumretil muhlisine samimi kişiler sınıfına aittir. Seyittir ya. Peygamber Efendimiz'e ama bize emaneti.
Evet. Ve e, razaknallahu subhanahu, Allahu Teala bizlere ihsan eylesin. Yani noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatları, sıfatlarıyla muttasıl olan Allahu Teala Celle Celaluhu bize ihsan eylesin. Peki ne ihsan eylesin? El e, istikamete, istikamet. Yani süreklilik, devamlılık e, ihsan eylesin. E, daha vel ihlasa, ihlas, samimiyetlik ihsan eylesin. Peki ne konuda? Fi muhabbetihim, onları sevme konusunda. Seyitleri sevme konusunda. Ve ziyadetu ala zalik, bundan fazlası nedir? İnbisad, sözü, yani sözü uzatmaktır. Sözün uzatılmasıdır. Tabii ki İmam Rabbani Hazretleri özetini söyledi arkadaşlar bize. Gerçekten de ee, yani derler ya, taş taşı oynatır diye. Değil mi? Peygamber Efendimizin emanetlerine, emanetlerine sahip çıkmamız lazım. Bazı insanlar var. İşte diyor ki ya Seyit şöyle yapıyor, Seyit böyle yapıyor. Bazı adam var Seyit soyundan geliyor, işte sigara içiyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. O da nedir arkadaşlar? Bir beşerdir. Değil mi? Sahip çıkmamız lazım işte. Beşerdir. Size bir tane biri birine emanet etseler. Çok samimi bir arkadaşınız var. Size diyorlar ki ya kardeşim, şu kardeşimiz var. Bunu sana emanet ediyorum inşallah. Göz kulak ol deseler. Sen ne yaparsın? Elinden geldiği kadar korur kollarsın değil mi? Ama bir hataya gidiyorsa, yani bunu yapmayacak diye bir şey var mı? Yani sana emanet eden ne kadar dört dörtlük olsa da bırakmış olduğu kişi beşer. Yani ne derler? Beşer şaşar derler değil mi? Onun için arkadaşlar kimseye hor bakmayın. Hor bakıyorsan evvela kendine bir bak. De ki ben temiz olsaydım temiz düşünürdüm. Tamam? Temiz olsaydım temiz düşünürdüm. Elhamdülillah e, dersimizi burada noktaladık. E, en son mefhumumuzu size, mefhumumuzu size takdim edeyim arkadaşlar. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubu Şeyh Abdülvahhab'a göndermiştir. İmam-ı Rabbani bu mektupta seyitlerden birini kendisine havale etmektedir. Yani göndermektedir. Seyitlerin zat-ı âlileri, öncekilerin ve sonrakilerin efendisi olan sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bir parça olmaları hasebiyle çok mübarektir. Onların iyi halleri dille anlatılacak gibi değildir. Ne var ki biz kendi saadetimize sebep olur, hatta bu sayede kendimizi methetmiş sayılır ve Allah'ın emrettiği sevgiyi açığa vurmuş oluruz. Düşüncesiyle bunları anlatma cüreti gösterdik. Yani gücü gösterdik. Allah'ım peygamberlerin efendisi hürmetine bizleri onları seven kimselerden kıl. Amin. Bu mektubu size getiren kişi Seyitler zümresinden Seyyid Ahmet'tir. Kendisi ilim talebelerinden olup salihlerdendir. Geçim sıkıntısından dolayı o taraflara doğru yola çıktı.
Eğer yüce kapınızda imkan varsa kendisi ilgili, yani kendisiyle ilgili ve desteğe layık biridir. Eğer bu mümkün değilse kendisini samimi bir şahsa gönderip sıkıntısını gidermenizi istirham ederim. Fakir ve muhtaç kimselere olan ilginize ve özellikle seyitlerin sıkıntılarını giderme konusunda duyarlılığınıza inancım tam olduğu için bunları yazmayı denedim. Adı geçen şahıs her ne kadar giderken izin alma bahtiyarlığına erişemediyse de yine de ihlaslı bir kimsedir. Allah Subhanahu bizleri onlara olan sevgimizde istikamet ve samimiyetle rızıklandırsın. Bundan fazlası gereksiz yere sözü uzatmak olur. Dedik arkadaşlar ve mektubumuzu burada sonlandırdık. İnşallah bir dahaki dersimizde ve mektubumuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.